Yapma yapma. O şekilde yapma ha. Gel. Gel bakalım. Seninle gideceğiz biz şimdi. Oyun oynayacağız. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Sen çok ses çıkarıyorsun. Çok ses çıkarmayacağım bu işlerde. Çok ses çıkaran sevmezler. <laughs> Ne çok önden yürüyeceksin, ne çok arkadan yürüyeceksin. Dikkatli olacaksın. Hadi siktir git şimdi. <laughs> Şerefsiz ol şerefsiz. Yallah.
We got him, forty-seven. Soon there will be no more Providence.
Evet.
Business is done there, but it's far from over.
Abi patron aradı. Beklemesinler dedi. Ben bir seyahate çıkıp <laughs> geleceğim dedi. Patron aradı gelmesinler dedi o. Patron dedi ben bir taksiye binip gezeceğim dedi. Abi. Dinliyor musunuz? Dinlemiyorlar. Bak dinleyin beni. Hadi bir lira attım oraya, gidin alın. Ekonomisi kötü ülkelerden geliyorsunuz belli ki.
Zulu, take point. Acknowledged.
Bir ihtiyacınız olursa ben buradayım abi.
Holy shit!
Ha. Bunu da şuradan atayım. Herkes aynı yerden atamayız ki. Hadi bakalım. Patronun peşinden siz de. Çok seviyorsunuz patronu. <laughs> Harika. <laughs> Gel abi sen de. Gel. Hadi bakalım. Patron sizi soruyordu zaten. Gel abi. Patron sizi soruyor. Sabahtan beri nerede diyor. İsmail nerede diyor. <laughs> Hadi yallah. Patron sordu sizi nerede dedi. Dedim geliyorlar abi dedim. Yoldalar dedim. <laughs> Şu makineleri de burada bırakmayın. <laughs> Aşağıya pıtır pıtır adam duruyor. Ay.